<laughs> Yaşlandım. Karantinada bıyığımı almıyorken ben. <laughs> Ay bu ne? Ay çok korkunç. Uyguluyorum. <gasps> Evet. Ay şu an çok iyi oldu. Hiç ellemeyeyim. Tamam. Bu fail oldu. Kaşımı karıştırıyorum şu an. Çok anormal geliyor. Bu ne ya? <laughs> Ne gerek var? <laughs> Ne gerek var? Herkese yeniden merhabalar. Herkese yeniden merhabalar. Herkese yeniden merhabalar. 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 Selamlar. Selamlar. Ve merhabalar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir video çekeceğiz. TikTok hilelerini deneyeceğiz. Yavaş yavaş ben de bir TikToker olmaya başladığıma göre hemen hop şuracıktan gelen TikTok hesabımı da takip etmeyi sakın unutmayın. Instagram'da paylaşamadığım her şeyi artık orada paylaşıyorum. Her yerdeyim. <laughs> Böyle geziniyorum. Tak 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 makyajla alakalı hileler çıktı. Dedim ki yani ben bunları denerim. Birincisi şunu görüyorsunuz değil mi? Cımbızla sıkıştırdım yanlışlıkla. İkincisi bak tam olarak şurayı maşayla yaktım. Vallahi nazarlara geliyoruz bak. <laughs> En çok beğenilenleri ve viral olanları gerçekten almaya çalıştım. Ve o kadar fazla video var ki ya hepsini denemek istiyorum aslına bakarsanız. Eğer beğenirseniz bu videonun ikincisi de gelebilir. Ben şöyle azıcık yana kayayım. Hop burada ablacığımız çıktı. İlk önce bir güzel kaşlarını tarıyor. Ve sonra fondöten sürüyor. Kaşa fondöten sürmek. Neyse dur bir deneyelim. Fondötenimden alıyorum şöyle elimin üzerine. O da süngeriyle uygulamış. Başlıyorum. Evet. <laughs> Yaşlandım. Hmm, bak evet. Bu da böyle fazla fazla uyguluyordu. Şu an oldu. Bu ne ya? O benim tanrım. <laughs> Bu ne? Yani aralarında en pislerinden biri bu olduğu için fondöteni uygulamadan önce bunu yapmam gerekiyor. Çünkü birazdan tuhaf şeyler olacak. Göreceksiniz. Yani bence bu kadar yeter. Ha? Ne dersiniz? Yeteri kadar iğrenç görünüyor mu? <laughs> Bence evet. Evet gördüğünüz gibi sonra bir karıştırma fırçası alıyor ve bir kahverengi farı bulamaç ediyor. Bayağı. Bayağı. Şurada kaşımın rengine uyabileceğini düşündüğüm bir far alıyorum. Allah. Yani zaten şu an yeteri kadar komik görünüyorum. Birazdan ne hallere düşeceğiz. Hadi bakalım. Aldım bol bol ve onun gibi kaşıma böyle tampon tampon uyguluyorum. Hatta o karıştırıyor bile şöyle şöyle. Tamam ben de karıştırayım. Çok tatsız. <laughs> Kaşımı karıştırıyorum şu an. Şuradaki koyu kahverengiden de biraz alacağım ve bence yeteri kadar iğrenç olduk ha, ne dersiniz? <laughs> Ya bu ne? <laughs> Bir makyaj temizleme mendili alıyor. Parmağını güzelce doluyor. Alttan üstten fışt fışt geçiyor. Birazcık bastırdığım için kızardım ben tabii. Kaşlarımı daha önce almadığım için alttaki kaşlarıma da bulaşmış. Ben normalde kalemleri oralara getirmiyorum çünkü çok kalın oluyor. Tel tel birkaç tane kaş var orada. Ve şu an kaşlarımın haline bakın. Bu ne ya? <laughs> Bence bu kaşları böyle çok muntazam olanlar için. Benim gibi doğal kaşlarınız varsa. Ay bunun hiç oluru yok. Ay sinirim bozuldu. <laughs> Aa, şu farka bakar mısınız? Ne bu böyle ya? Hiç sevmedim. Hiç hiç sevmedim. Öyle biraz dibine dibine gireyim de bari. Kendi şekline bürünsün kaşlarım. Yemin ederim Merve Tatlıses. Bir kapatıcı alıyorum. Kaş Oy, oy. Kaşlarının etrafından geçiyor ve temizliyor. Ben zaten normalde bu işlemi pek yapmıyorum. Dediğim gibi benim altta böyle bir minik minik kaşlarım olduğu için kaşlarım fondöten oluyor. Bunu da kapatayım da bari sinirim bozdu orada. Böyle bakıyor bana. <laughs> Biraz aydınlık bir renkle mi yapsaydım ki ben bunu ya? Bu videoyu şu an böyle devam edecek olmanın vermiş olduğu üzüntü. Kırık kalbim ve ben. Ay sinirlerim alt üst. Ya tamam bak günün sonunda oluyor mu? Oldu. Kabul ediyorum. Ama canım çıktı. Değer mi? Bence hayır. Yani böyle uğraşacağıma alırım elime fırçayı. Daldırırım fara. Tık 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 çizerim biter. Fondöten sür, üzerine şey sür falan. Ama ha. Fondötenin de bir amacı vardı. Kaşları sabit tutuyor. Bak kaşlarım bozulmuyor. Taradığım gibi duruyor. Ha. Hmm. Neyse sabitleyici kullanmaya gerek kalmadı. Buna beş üzerinden üç veririm ya. Çünkü çok berbat olmadı yani o ilk halinden sonra bence şu an gayet iyi. Ya baksana bayağı uğraştık yani. Neyse. Peki. İlk hilemiz buydu. Şimdi asıl benim çok merak ettiğim bir tane var ki inanılmaz viral oldu.
Moisturize first. Then after moisturizing, take some translucent powder and I just lightly dab it all over my face. Not too much. Then take some setting spray. After the setting spray, take a primer and just put your primer.
Hmm.
Also, wait for the setting spray to dry first. Then just put on your foundation and just see what happens and how amazing.
Allah Allah. Evet, ilk önce nemlendirici. Nemlendiricimden alıyorum. Güzelce bol bol uyguluyorum. Oh vallahi kendime geldim ha. Kaşlarıma çok şey etmeyeyim. <laughs> Etrafında da kapatıcı olduğu için. Sonra bu toz pudralardan al diyor. Alıyorum. Murat yine seni andım. <laughs> Şuradaki linkten hala izlemediyseniz YouTuber'ların benim makyajımı yönettiği videoyu kesinlikle izleyin. Bak demek ki Murat bir şey biliyormuş. <laughs> Cildine güzelce uygula diyor. Çok anormal geliyor. Fazla uygulama diyor bu arada. Cildimde bir gerginlik hissetmiyorum. Bir setting spray uygula diyor. Tabii ki nemlendirici ve ışıltılı olan bir setting spray uyguluyorum. Kendime geldim kız. Spreyin kurumasını bekle, sonra da bir makyaj bazı uygula diyor. Sizi yanıltmamak için de ışıltılı bir makyaj bazı kullanmayacağım. Ama nemlendirici bir makyaj bazı kullanacağım. Buyurunuz ağır mimar.
Ne haber be ya?
Ne yapayım, videodayım be ya. Sen ne yapıyorsun?
Abi video mu çekiyorsun?
Ya.
Ay kusura bakma. O zaman çok hızlı bir şey diyeceğim, kapatacağım.
Heh, dinliyorum. Evet, geri geldim. Bazımı uyguladım. Üzerine fondöten uygulayın diyor. Her zamanki gibi ilk önce minik bir fırçayla oturtacağım. Sonra üzerinden süngerle geçeceğim. Şu an tek ümidim bütün videoyu mahvetmeyecek bir şey olması.
Fırçayla uygulamayın. Sanki bir şeyleri böyle kaldırıyor gibi. Bak şurada topak topak bir şeyler oluyor. Süngerle şey yapalım. Işıltılı ama ortadan yükseğe doğru kapatıcılığı olan bir fondöten tercih ettim. Pekala, şimdi yakından bakıyoruz. Burnumun şurasına çok doluşmuş. Acaba görebiliyor musunuz ki oradan? Fondötenin normal ışıltısını birazcık aldığını söyleyebilirim. Daha mat bir yapı görüyorum şu an. Ama kötü mü? Hayır değil. Bir dakika, ben bir kapatıcımı falan uygulayayım. Normalde kullandığım pudramdan bir geçeceğim. Çünkü göz altlarıma bu uygulamayı yapmadım. Evet, bakıyorum şu an. Fena değil. Özellikle kaşımın çevresinde şuralarda kuruluk yaptı. Eğer cildiniz normalse, birazcık daha hatta yağlıya dönükse bence bu uygulamayı çok seversiniz. Ama kuruysa bir soru işareti. Çünkü o istediğimiz canlı canlı böyle ışıltılı görüntüyü şu an vermedi bana. Şuradaki yanık izim de görünüyor. Sonuç olarak kötü mü? Hayır değil. Gerekli mi? Hayır değil. Bunu şu an sıkmam lazım yani. Bir sonraki hilemize geçiyoruz. Hadi bakalım. Tersten burun kontürü.
Reverse nose contour. Take a triangle sponge with baking powder on, draw a line down the side of the nose, take a warm blusher and drag down the center. Dust and blend. Add two spots of highlight. Add bronzer here, and voila.
Keşke göz altlarıma pudra geçmeseydim. Ben de üçgen şeylerden yok. Şöyle bir süngerim var. Bolca alıyorum. Burnun kenarından geçtiğini söylüyor. Çok azıcık da şöyle geleyim de ayıp olmasın. Sonra diyor ki sıcak tonlu bir allık uygulayın. Şöyle bir sıcak tonlu allığım da var. O bayağı kırmızı gibi bir şey orada sürüyor, fark ettiniz mi? Bir de şöyle bir allığım var. Yani onunkine daha yakın olması için bunu <laughs> kullanmam gerekiyor ama neyse hadi kullanalım bari. Pekala, uyguluyorum. <gasps> Yanmışım gibi duruyor. Ay bu ne? Ay bu ne? Sonra süpür diyor. Ay. Ay. O kadar kötü ki. Berbat. Böyle şununla geçsem düzelir mi biraz? Ay göz altlarım falan mahvoldu. Bir dakika. Ya neden sıcak tonlu bir şey geçiyoruz ki oradan? Kendi cildimize yakın bir tonda olmasını istediği için mi? Ama bu değil. Fondöten uyguladığım süngerle şöyle bir geçeceğim üstümden. Bunu sakın yapmayın. <laughs> Şimdi bronzer allık aydınlatıcı ile alakalı hiçbir şeyim yok. O yüzden şöyle hemen kısaca bir bronzer. Bu ne ya? Fondöten hack'i yüzünden mi şu an böyle? Ay çok korkunç. Minik bir de allık uygulayayım da bari hani yüzüme can gelsin. Tabii ki biraz aydınlatıcı. Kendime gelmem lazım çünkü. <laughs> Ya aydınlatıcı tutmuyor şu an yüzümde. Var mı böyle bir şey ya? Ay şu an var hiç iyi gitmiyoruz. Buradaki ablacığımız normal göz makyajını yapıyor. Sonra diş fırçasına sprey sıkıp onun da üzerine far alıp fıslatıyor etrafa. Ben bunun çil olarak yapıldığını gördüm. Fakat o videoyu maalesef bulamadım. O yüzden ben de bu videoyu alıp hani en azından size bir örnek olsun diye gösterdim. Benim şarjlı diş fırçası. Evde diş fırçası yok falan diye düşünüyordum ama varmış. Şu an bunu açıyorum. Aa, bu da çok güzelmiş be. Aa bak bunun fırçası güzel yapar. Hmm. Tamam. Şöyle güzelce ıslat diyor. Bunu gördüğüm kişi bronzerın üzerine şey yapıyordu. Şöyle sürtüyordu. Şöyle bir bronzerın üzerine. Allah.
Her yeri toz oldu. <laughs> Ama olmuyor. Ben mi sıçratamadım? Çok mu ıslatmadım? Şu an bayağı ıslak. Bayağı bir şey var üzerinde. Heh. Heh. Evet, bayağı ıslatmak gerekiyormuş. Dur. Üf. Biraz pis bir olay ama olmuyor dersem yalan olur. Bu arada ben ilk kez çil yapıyorum. Ben hayatımda hiç yüzüme çil yapmadım. Yani gözüme falan da geliyor bu arada bundan. Gelin yakına gelin. Yani çille beraber diğer kötülükleri de göreceksiniz ama yapacak bir şey yok. Vallahi olmuyor diyen yalan söylüyordur bak, ben diyeyim. Hatta ne yapacağım biliyor musun şu an? Nasıl gaza geliyorum ama. <laughs> Bu sefer bronzer'dan birazcık daha koyu bir renk alacağım. Çünkü çiller zaten tek bir boyut ve tek bir renk olmuyor. Biraz da bundan geçelim. <laughs> Ay gözüme geldi hep ya. Yine bronzerımdan alıyorum tekrar. Bronzer'ı da mahvettim. <laughs> Süngerle şöyle yapsam mı? Yani şöyle şöyle dokundursam da olur diyecektim. Ay. <laughs> Yo, oluyormuş. Yani benim çillerim böyle çok küçük küçük oldu. Çil mi yoksa suratıma çamur mu sıçradı? Ondan pek emin olamadım. Aralara belki böyle büyük büyük çiller oturtursam olabilir. Fırçayla yapabilirim. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Hayatımda ilk kez çil yaptığım için bana olmuş gibi geliyor. Çok mu yüzeydeler? Süngerle birazcık şöyle geçeyim. Elime birazcık fondöten alacağım. Merve neler yapıyorsun? Sadece biraz orada renklerini yese yeter. Dediğim gibi yani birazcık sanki yüzüme böyle tükürmüşler gibi. Bunu siz söyleyin. Oldu mu olmadı mı diye. Bir diğer hackime geçiyorum hemen. Bir tane kirpik yapıştırıcı alıyorum. Ve bir de şöyle kaşlarımızı doldurduğumuz bir fırça ihtiyacım var. Şöyle fırçaların ucunun kalın olması gerekiyor. Hemen bir izleyelim ilk önce hack. Ben size niye izletmedim ki? O küçük almış. Tamam, ben de küçüğünü kullanayım. O kaşlarını doldurmak için kullanıyor bu arada. Ama biz kaşlarımızı yaptığımız için ben bunu eyeliner'da kullanabilirim diye düşünüyorum. Yani aslında mantık şu. Bununla kılları birbirine yapıştırıyor. Ben şimdi üzerine bak uyguluyorum. Zaten çabuk kuruyan bir şey olduğu için. Sonra şöyle bastırıyorum buna. Aa, yani yamuk yumuk yapmamak lazım. Ona dikkat edin. Ay, incecik oldu şu an. Bakar mısınız? Baya baya ince oldu bu. Tamam, şimdi bunu güzelce şekillendirip şöyle. Evet, ay şu an çok iyi oldu. Hiç ellemeyeyim. Tamam. Onu kurumaya bırakıyorum. Ve diğer hackime geçiyorum. Çünkü ikisini beraber bence çok güzel yapabiliriz. Bu iki hileyi birleştirebiliriz. Farın üzerinden böyle tırt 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 alıyor. Sonra üzerine yüz spreyi sıkıyor ve karıştırıyor. Sonra da bunu eyeliner olarak kullanıyor. O ışıltılı bir farda denemiş. Şimdi ben mat ve ışıltılı farlarda deneyeceğim. İlk önce bir tane ışıltılı farım var. Böyle de bir çay tabağım var. Bunu kazıyorum. Bu da yumuşak bir fardı ya. Unutmuşum bak bunun yapısını. Bu fail oldu. Keyfi bilir. Ne yapayım şimdi?
Renkli bir farda mı denesek? Bir de acaba siyah farda mı denesek? Siyah farda nasıl olur ki? Siyahta da deneyelim. Zaten bu paletim bayağı mahvolmuştu. Düştü, kırıldı falan bir şeyler oldu. O yüzden şu rengi kazıyabilirim bence. Ya bundaki bu güzel şekli de nasıl bozacaksam vallahi böyle bozacağım. Yapacak bir şey yok. Üzerine sprey sıkıyorum. Şöyle uzaktan şey yapayım. Güzelce karıştırıyorum bunu. TikTok hackleri niye bu kadar pis? Her yere bir şeyler bulaşıyor bak. Herkesin istediği şeydir siyah ve masmat bir eyeliner bulmak. Belki farımızla yapabiliriz bunu. Hadi bakalım deneyeceğiz. Şimdi ilk önce şu açık renkli olandan alayım. Ombre eyeliner yapalım hatta. İçlere bundan, dışlara da siyahtan çekelim ha. Vallahi de kurumuş ve incecik. Ah canım benim. Aynam da kirlenmiş. Bir dakika. <laughs> Vallahi gayet de oldu. Şu an resmen jel eyeliner yaptık. Ve fırçanın inceliğine var ya, bayıldım ötesi. Ve siyaha geçiyorum. Umarım yüzümüzü kara çıkarmazsın. <laughs> Ne? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Simsiyah. Bunun üzerinden diğer eyelinerla geçerim. Çünkü sildim onu. <laughs> Gerçekten fırça çok iyi. Bu yöntemi deneyin. Birazcık sıvı yapmışım ben. Bazı yerlerde açık, bazı yerlerde koyu oluyor. Ama bayıldım. Bayıldım nokta net. Farklı bir fırça alıyorum. Bunu uygulayalım. Birazcık bastırıp beklemeniz gerekiyor. Yoksa böyle sürekli çekerseniz şey de yukarı geliyor. Yapışkan. <laughs> Çok beğendim bu yöntemi. Gerçekten bayıldım yani. Bayıldım ötesi. <laughs> Her renk farı bu şekilde eyeliner haline getirebilirsiniz. Yani muhteşem ötesi bir olay. Beyaz eyelinerla karıştırıyordum renkleri falan. Ne gerek var? <laughs> Ne gerek var? Şey mi yapsam? Şu eyelinerın altından geçeyim sadece. Ay yok, ben bunu hiç sevmedim. Söküyor birazcık. Niye böyle oldu ki? Elleşmeyelim de o öyle kalsın bari. Ya böyle eyelinerın etrafından geçecektim ama bununla olmayacak belli ki. Gözlerimin altından şöyle. Zannediyorum ki rengi açık olduğu için böyle oldu. Tortuklandı. Tortuklanmak ne ya? Yani o turuncu olayı birazcık bozdu gibi geldi bana. O olmasaydı her şey daha güzel olabilirdi. Renkli eyeliner yapıp zirvede bırakabilirdim mesela. Ama şuradan fondötenim söküldü. İyi bari, hani çok fazla da elleşmeyelim ama bu fırça olayı ve bir sprey yardımıyla eyeliner yapma olayına ben bayıldım. Tabii bunu bir de temizlemek var ama hiçbir sıkıntısı da yok eğer kurumadan silerseniz. Bak bitti. Aa, çok güzel. <laughs> Şimdi sıra geldi çok farklı bir yönteme. Bunu çok denemek istiyorum. Umarım olur. Olursa hepimizin hayatı kurtulacak. Gördüğünüz gibi birisi fırçayla kirpik dibine kirpik yapıştırıcısı uyguluyor ve kirpiği ondan sonra oturtuyor. Kolay ve hızlı diyor. Deneyeceğiz. Fırçamı güzelce temizlersem eğer bu fırçamla bence uygulayabilirim. Siyah kirpik yapıştırıcısı uygulamış ama bende siyah şu an maalesef yok. Ben şeffaf uygulayacağım. Bolca alıyorum. Ve kirpik dibime sanki böyle eyeliner çekiyor gibi. Tabii ki fırçam incecik olduğu için çok güzel oluyor. Sonra kirpiğimi alıyorum. Birazcık tabii gözümde kurumasını bekleyeyim de şeyin, yapıştırıcının. Yapıştırınca pıt diye atmasın. Hafif bir rengi değişmeye başladı, gördünüz mü? Şimdi kirpiğimi oturtacağım.
Nasıl ya? Nasıl? Tam kirpik dibimde. Ama şöyle de bir şey var. Kirpiklerimi rimellemedim gördüğünüz gibi. Normalde hani ilk önce kirpikleri rimelliyoruz. Sonra işte kirpik yapıştırıcısı uygulayıp ondan sonra oturtuyoruz ya. Bazen işte kıvrılan kirpiğe falan tutabiliyor. Bunda öyle bir şey yok. Direkt kirpik dibimi tuttu. Nasıl ya? Hep beraber kurtulduk galiba. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu bizim kirpik dibimizden nasıl çıkacak? Onu da makyajı çıkarırken artık göreceğiz. Gerçekten mi? Bu kadar kolay mı? Kendi kirpiğimle bu kirpik birleşsin diye şöyle ufak bir rimelleyeceğim. Allah Allah. Hay bunca zaman hepimiz mi yanlış yaptık yani? Bak minik minik kıvırıyorum. Yandan bakıldığı zaman böyle kirpiklerim kalmasın diye. Gözümün içine birazcık eyelinerım akmış. Şurada bir çilim var. Sinirimi bozdu. Onun azıcık rengini alayım. Evet, sıra geldi son hilemize.
How to lip contour to make your lips look bigger. So first of all, take a lip liner slightly darker than your lipstick and slightly overline all the way around the borders of your lip.
Nasıl kolay yapıyor. Fışk fışk.
Want to lip contour.
Dudak kraliçesisin sen.
So this is where your lips naturally crease, and we want to emanate like the juicy lines that Angelina Jolie has. Be sure to shade in the edges and then grab your lighter lipstick and blend in between the gaps. And there you have it. Juicy lips, just like Angelina. Lip contour one oh one.
Bir de şöyle fotoğraf paylaşmış. İlk önce dudakların çevresinden böyle bir kontürleyip sonra dudağın dışından kalem çizmeyi öneriyor aslında. Nasıl yapalım? <laughs> Kalem bir fırça aldım. Bir de şöyle küllü bir bronzer rengi. Şimdi ilk önce şöyle yana kayayım. Fotoğraf yeniden gelsin. Bıyık gibi duruyor ya. Şu ortası var ya, şurasını gölgeliyorsunuz. Dudağınızı böyle öne aldığınız zaman şöyle. Şurada bakın bir tane hat beliriyor. Onu çizeceksin. Sonra şöyle altını. Sonra bunu dağıtıyormuş. Ama öyle bir güzel dağıtmış ki arkadaşlar. Hiç kontür yapılmış gibi durmuyor. Şimdi benimki bıyık gibi kalacak. Ona adım gibi eminim. İnce bir fırçayla dağıtıyorum. Dağıtamıyorum. Bu kadar büyük gölgelere ihtiyaç var mıydı gerçekten? Süngerle geçeceğim. Çünkü olacak gibi değil. Bu bıyık gibi oldu ya. Karantinada bıyığımı almıyorken ben. <laughs> Kimseyle görüşmüyorum diye. <laughs> Aa, ama yani bu olmadı şimdi. Devam edelim. Nerede benim rujum ya? Yine gözüm görmüyor. Şöyle dudağınızın öne doğru uzattığımız zaman oluşan o çıkıntı var ya, onun üzerinden. Dudağımın renginin bittiği yeri göstereceğim size. Fark anlıyor musunuz? Dudağımın renginin bittiği yerden çektiğim zaman, bir tık dışarıdan çizdiğim zaman. Fark gerçekten efsane.
Yani bıyık bölgesinin bıyıklığı sanki birazcık gitti gibi. Dudağın daha etli görünmesi için şöyle, şöyle ve şöyle çizgiler oluşturuyor. Daha açık renkli bir rujla üzerinden geçiyor. O böyle yaldır yaldır sürüyor ama onun gölgeleri hala görünüyor. Bende öyle olmuyor. Daha önce kullandığım için bu yöntemi şöyle pıt pıtlamak lazım. Ki bak ona rağmen yine de siliniyor. Silinsin, sıkıntı yok. Yine çizeriz. Normalde şuraları bu kadar fazla dışarıya çıkarmıyorum ama o bıyık bölgesini kapatmak için buna ihtiyacım vardı. Ve yapınca böyle görünüyor. Fotoğrafa bakıyorum tekrar. Yani dudağın üstüne efsane bir kaçak kat çıkmış. Ben daha gidebilirmişim bile hani. Şöyle yaptığım zaman birazcık daha yerim var. Ben günlük hayatımda bu kadar dıştan çerçevelemiyorum ama çerçevelesem de gördüğünüz gibi oluyor. Olmuyor değil. Çünkü dudağımın hala şurada yeri var. Şurada ama. Ay evet. Şimdi bayağı bir dibinize gireceğim. Hatta sizi alıyorum. Hadi gelin. Hadi yaklaşın bakalım. İnceliyoruz. İlk hackimiz <laughs> kaşlardı. Bu kadar uğraşır mıyım? Yani. İkinci hackimiz fondötendi. Bence şuraları görebilirsiniz. Kuru kuru ve çekildi böyle cildim. Ki şu an eğer yüzümün üstünde çiller olmasa yama yama görünecek. Ben bu hack'i çok sevmedim. Belki yanlış yaptığım bir şey vardır. Bilemiyorum. Kaşa beş üzerinden üç verdik. Fondötene beş üzerinden iki veriyorum. Burun beş üzerinden eksi beş. Yok, burun kontürü olayı gerçekten çok berbat. Sıcak tonlu bir bronzer'a da ben tamamım ama gidip de allık uyguluyor ya. Yani şunun üzerinden fondötenle geçtik, pudrayla geçtik. Sonuç şu. Yani ona rağmen hala orada varlığını hissettiriyor. Dediğim gibi çiller gelince olay güzelleşti. Çillere geliyorum. Ya ben çilleri sevdim. Şu görüntü belki yanlış bir görüntü. Bilmiyorum. Bana söyleyin lütfen. Çünkü çok çil makyajı falan da izlemedim. O yüzden açıkçası doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ama doğruysa ben bunu kullanırım. Vallahi ben bunu kullanırım. Fırça ve eyeliner. Ya fırça hackini lütfen deneyin. Muhteşem ötesi oldu gerçekten. Ve yıkayınca da çıkacağını düşünüyorum. Şu an şöyle şöyle çekiştiriyorum. Görüyor musun? Bak çıkıyor. Bundan sonra bütün fırçalarımda yapıyorum ben bunu. Sprey sıkıp farları renkli yapmak, jel eyeliner gibi falan göstermek efsane güzel bir olay. Ben bunu çok beğendim. Daha böyle canlı durdu açıkçası. Bunu renkli eyelinerlarla kesinlikle deneyeceğim. yüzde bin beş yüz emin olabilirsiniz. Hemen şuracıktan gelen Instagram hesabımdan, sonrasında gelecek olan TikTok hesabımdan bunu sizinle paylaşacağım. Renkli eyelinerlar orada yapacağız. Kirpik olayında uber şaşkınım. Ben puan vermeyi unuttum. Çile beş üzerinden dört veriyorum. Emin olmadığım için. Yani doğruysa eğer beş üzerinden beş. Şu fırça hackinde beş üzerinden yirmi veriyorum. Eyeliner olayına beş üzerinden yirmi beş veriyorum. <laughs> Takma kirpiğe beş üzerinden birazdan karar vereceğim onu. Çünkü makyajı çıkarırken sizinle beraber çıkartacağım. Kirpiği çıkarttığımda altta kalan şey görüntüsü var mı diye sizinle birlikte bakacağız. Çünkü normalde kirpiği çıkarırsınız ve kirpikte yapışkan vardır. Bazen böyle kirpik dibinize de yapışkan yapışır. Onu çıkartmak için böyle birazcık çaba sarf etmek gerekiyor. Eğer öyle bir şey olursa i, i, u. Çünkü kirpiklerimi yolmak mı yoksa kirpiği iki saniyede değil de beş dakikada takmak mı? Hmm.
Bak bir gittim geldim. Dur tamam. <laughs> Bunu konuşacağız birazdan. Dudak hack'ine gelince kontürlemede birazcık soru işaretim var. Çok eğer dıştan kontürlerseniz gerçekten bıyık gibi görünecektir. Şu an evet bıyık gibi görünmüyor. Ben aynada öyle görmüyorum ama belki de öyledir, bilemiyorum. Ama dudak büyütme olayında beş üzerinden yirmi beş veriyorum. Çünkü daha etli gösterme olayı, işte Angelina Jolie mantığı işliyor. Bak kaşta hala çok emin değilim bu arada. Bütün fırçalarım kirli olunca çili yaptığım diş fırçasıyla kaş tarıyorum. Yani o fondöten tuttu yani kaşları ama uğraşır mıyım? Gerçekten uğraşır mıyım? O ne ya? Aa, poşet uçuyor. Martı sandım yemin ederim. Martılar da etrafında uçuyor. Öyle işte. Hadi birazcık uzaklaşın bakayım. <laughs> Hadi görüşürüz. Bye bye. <laughs> Bu hilelerin devamını denememi istiyorsanız hemen şuradan gelen anketi oylayın. Tekrar diğerini çekebilirim. Ben açıkçası çok eğlendim bu videoda. Çünkü sizinle ilk kez denedim ve tepkilerimi böyle anlık olarak paylaşmak eğlenceli oluyor. Bilmiyorum siz ne hissediyorsunuz ama ben yavaştan kaçayım artık bence. Sakın bir yere gitmeyin çünkü şu an veda ettikten sonra bu hale geleceğim. Kirpiği çıkartacağız, üzerine konuşacağız falan. O yüzden bence bekleyin. Onu hatırlatmak için geldim ve tekrar gidiyorum. <laughs> Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir ve umarım hoşunuza gitmiştir. Instagram'dan ve TikTok hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Malum bu karantina günlerinde morale ihtiyacımız olduğu günlerde ben de sürekli aklımı size bir şeyler çekerek oyalamaya çalışıyorum. Siz de birazcık oyalanın, enerji depolanın istiyorum. Umarım bunu başarabiliyorumdur. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Evet, şu an banyodayım ve şunu çıkaracağım. Bakalım nasıl olacak. Tam tahmin ettiğim gibi yapışkan kirpik dibimde. Makyajımı temizledim. <laughs> Bakın burada ne var? Bir kulak pamuğuyla çift fazla bir makyaj temizleme suyu alıyorum. Böyle uğraşırsak çıkıyor. Tamamen çıkarttım ve kirpiklerim kopmadı. O yüzden bence olur ya bu yöntem. Yani nedir sanki her gün takma kirpik kullanıyorsunuz. Bak mis. En azından hazırlanırken vakitten tasarruf değil mi? Bence kötü bir yöntem değil. Bunu da denemiş olduk. Bayağı kullanırım yani, evet. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.